Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. 21. lem'a ihlas hakkında 17. lem'anın 17. notasının 7 meselesinden 4. meselesiyken ihlas münasebetiyle 20. lem'anın 2. noktası olduğu Nuraniyetine binaen 21. lema olarak lemaata girdi. Bu lem alaikal her 15 günde bir defa okunmalı. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tenazavu fetefşalu ve tethebe rihukum ve gumu lillahi ganitin. Kad ebreha men ve kad khaba men nessaha ve la teşteru bi ayati semenen galile. Ey ahiret kardeşlerim ve ey hizmet Kur'an'ıda arkadaşlarım. Bilirsiniz ve biliniz. Bu dünyada hususan uhrevi hizmetlerde en mühim bir esas en büyük bir kuvvet, en makbul bir şefaatçi, en metin bir nokta istinat, en kısa bir tarika hakikat, en makbul bir duayı manevi, en kerametli bir vesile-i en yüksek bir haslet, en safi bir ubudiyet ihlastır. Madem ihlasta mezkur hassalar gibi çok nurlar var ve çok kuvvetler var ve madem bu müthiş zamanda ve dehşetli düşmanlar mukabilinde ve şiddetli tazikat karşısında ve savletli bid'alar, dalaletler içerisinde bizler gayet az ve zayıf ve fakir ve kuvvetsiz olduğumuz halde gayet ağır ve büyük ve umumi ve kutsi bir vazife-i imaniye ve hizmeti i Kur'aniye omuzumuza ihsan-ı ilahi tarafından konulmuş. Elbette herkesten ziyade bütün kuvvetimizle ihlası kazanmaya mecbur ve mükellefiz ve ihlasın sırrını kendimize yerleştirmek için gayet derecede muhtacız. Yoksa hem şimdiye kadar kazandığımız hizmet-i kutsiye kısmen zayi olur, devam etmez, hem şiddetli mesul oluruz. Ve la teşteru bi ayati ayetindeki şiddetli tehditkar nehi ilahiye masar olup saadet ebediye zararına manasız, lüzumsuz, zararlı, kederli, hotfuruşane, sakil riyakarane bazı hissiyat süfliye ve menafi cüz'iyenin hatırı için ihlası kırmakla hem bu hizmetteki umum kardeşlerimizin hukukuna tecavüz, hem hizmeti Kur'aniyenin hizmetine taarruz, hem hakaiki imaniyenin kutsiyetine hürmetsizlik etmiş oluruz. Ey kardeşlerim, mühim ve büyük ve mühim ve büyük bir umur hayriyenin çok muzur manileri olur. Şeytanlar o hizmetin hadimleriyle çok uğraşır. Bu manilere ve bu şeytanlara karşı ihlas kuvvetine dayanmak gerektir. İhlası kıracak esbaptan, yılandan, akrepten çekindiğiniz gibi çekininiz. Hz. Yusuf aleyhisselam اِنَّ النَّفْسَ الْاَمَّرَةٌ بِالسُّٰئِ اِلَّا مَا رَحِيمَ رَبِّي demesiyle Nefsi emmareye itimat edilmez. Enaniyet ve nefsi emmare sizi aldatmasın. İhlası kazanmak ve muhafaza etmek ve manileri def etmek için gelecek düsturlar rehberiniz olsun. Birinci düsturunuz amelinizde rızayı ilahi olmalı. Eğer o razı olsa bütün dünya küsse ehemmiyeti yok. Eğer o kabul etse bütün halk reddetse tesir yok. O razı olduktan ve kabul ettikten sonra isterse ve hikmeti iktiza ederse sizler istemek talebinde olmadığınız halde halklara da kabul ettirir, onlara da onları da razı eder.'' Onun için bu hizmette doğrudan doğruya yalnız Cenab-ı Hakk'ın rızasını esas maksat yanmak gerektir. İkinci düsturunuz, bu hizmeti Kur'aniyede bulunan kardeşlerinizi tenkit etmemek ve onların üstünde fazilet füruşluk nevinden gıpta damarını tahrik etmemektir. Çünkü nasıl insanın bir eli diğer eline rekabet etmez, bir gözü bir gözünü tenkit etmez, dili kulağına itiraz etmez, kalp ruhun ayıbını görmez. Belki birbirinin noksanın, noksanını ikmal eder, kusurunu örter, ihtiyacına yardım eder, vazifesine muavenet eder. Yoksa o vücudu insanın hayatı söner, ruhu kaçar, cismi de dağılır. Hem nasıl ki bir fabrikanın çarkları birbiriyle rekabet kârına uğraşmaz, birbirinin önüne takaddüm edip tahakküm etmez, birbirinin kusurunu görerek tenkit edip sahihe şevkini kırıp atalete uğratmaz belki bütün istidatlarıyla birbirinin hareketini umumi maksada tevcih etmek için yardım ederler. Hakiki bir tesanüt, bir ittifak ile gaye hilkatlerine yürürler. Eğer zerre miktar bir taarruz, bir tahakküm karışsa o fabrikayı karıştıracak, neticesiz akim bırakacak. Fabrika sahibi de o fabrikayı bütün bütün kırıp dağıtacak. İşte ey Risale-i Nur şakirtleri ve Kur'an'ın hizmetkarları, sizler ve bizler öyle bir insan kamil ismine layık bir şahs-ı maneviliğin azalarıyız. Ve hayat ebedi içindeki saadet-i ebediyeyi netice veren bir fabrikanın çarkları hükmündeyiz. Ve sahil selamet olan darüs Selam'ı, Ümmet-i Muhammediye'yi aleyhissalatü vesselam çıkaran bir sefini-i Rabbaniye'de çalışan hademeleriz. Elbette dört fertten 1111 kuvveti maneviyeyi temin eden sırrı ihlası kazanmak ile tesanüt ve ittihadi hakikiye muhtacız ve mecburuz. Evet, üç elif ittihad etmezse üç kıymeti var. Sırrı adediyet ile ittihad etse 111 kıymet alır. Dört kere dört ayrı ayrı olsa 10 kıymet, 10, 16 kıymeti var. Eğer sırrı huvvet ve ittihadı maksat ve ittifakı vazife ile tevafuk edip bir çizgi üstünde omuz omuza verseler o vakit 4444 kuvvetinde ve kıymetinde olduğu gibi hakiki sırr-ı ihlas ile 16 fedakar kardeşlerin kıymet ve kuvveti maneviyesi 4000'den geçtiğine pek çok vukuat-ı tarihiye şehadet ediyor. Bu sırrın sırrı şudur ki hakiki samimi bir ittifakta her bir fert Sayır kardeşlerin gözüyle de bakabilir ve kulaklarıyla da kulaklarıyla da işitebilir. Güya on hakiki müttehit adamın her biri 20 gözle bakıyor, 10 akılla düşünüyor, 20 kulakla işitiyor, 20 elle çalışıyor bir tarzda manevi kıymeti ve kuvvetleri vardır. Haşiye Evet, sır ihlas ile samimi tesanüt ve ittihat, hadsiz menfaate medar olduğu gibi korkulara hatta ölüme karşı en mühim bir siper, bir noktayı istinattır. Çünkü ölüm gelse bir ruhu alır, sır uhuvveti hakiki ile rıza ilahi yolunda, ahirete müteallik işlerde, kardeşleri adedince ruhları olduğundan biri ölse diğer ruhlarım sağlam kalsınlar, zira o her vakit sevapları bana kazandırmakla manevi bir hayatı idame ettiklerinden ben ölmüyorum diyerek, ölümü gülerek karşılar.'' ve o vasıtasıyla sevap cihetinde yaşıyorum, yalnız günah cihetinde ölüyorum der, rahatla yatar. Üçüncü düsturunuz, bütün kuvvetinizi ihlasta ve hakta bilmelisiniz. Evet, kuvvet haktadır ve ihlastadır. Haksızlar dahi haksızlıkları içinde gösterdikleri ihlas ve samimiyet yüzünden kuvvet kazanıyorlar. Evet, kuvvet hakta ve ihlaslı olduğuna bir delil, şu hizmetimizdir. Bu hizmetimize bir ihlas bu davayı ispat eder ve kendi kendine delil olur. Çünkü 20 seneden fazla kendi memleketimde ve İstanbul'da ettiğimiz hizmeti ilmiye ve dineye mukabil, burada sizinle 7-8 senede 100 derece fazla edildi. Halbuki kendi memleketimde ve İstanbul'da burada benimle çalışan kardeşlerimden Yüz 100, belki bin derece fazla yardımcıların varken burada ben yalnız, kimsesiz, garip, yarım ümmi, insafsız memurların tarasudat ve tazikatları altında 7-8 sene sizinle ettiğim hizmet 100 derece eski hizmetten fazla muvaffakiyete gösteren manevi kuvvet sizlerdeki ihlastan geldiğine katiyen şüphem kalmadı. Hem itiraf ediyorum ki samimi ihlasınızla şan ve şeref perdesi altında nefsimi okşayan riyadan beni bir derece kurtardınız." İnşallah tam ihlasa muvaffak olursunuz, beni de tam ihlasa sokarsınız. Bilirsiniz ki Hz. Ali radıyallahu o mucizevari kerametiyle ve Hz. Gavs-ı Azam Kuddisesi Ruhu o harika kerameti gaybiyesiyle sizlere bu sırrı ve ihlasa binan iltifat ediyorlar ve himayetkarane teselli verip hizmetinizi manen alkışlıyorlar. Evet hiç şüphe etmeyiniz ki bu teveccühleri ihlasa binan gelir. Eğer bilerek bu ihlası kırsanız onların tokadını yersiniz 10. lemadaki şefkat tokatlarını tatür ediniz. Böyle manevi kahramanları arkanızda zahir, başınızda üstad bulmak isterseniz ve yufirune ala enfusihim sırrıyla ihlası tamı kazanınız. Kardeşlerinizin nefislerini nefsinize, şerefte, makamda, teveccühde, hatta menfaat-ı maddiye gibi nefsin hoşuna giden şeylerde tercih ediniz. Hatta en natif ve güzel bir hakikata imaniyeyi muhtaç bir mümine bildirmek ki en masumane zararsız bir menfaattir. Mümkün ise nefsinize bir hod gelmemek için istemeyen bir arkadaş ile yaptırması hoşunuza gitsin. Eğer ben sevap kazanayım, bu güzel meseleyi ben söyleyeyim arzunuz varsa çenden onda bir günah ve zarar yoktur. Fakat mabeyninizdeki sırra ihlasa zarar gelebilir. Dördüncü düsturunuz, kardeşlerinizin meziyetlerini şahıslarınızda ve faziletlerini kendinizde tasavvur edip onların şerefleriyle şakirane iftihar etmektir. Ehli tasavvufun mabeyninde fena fil şey, fena fil resul ıslatı var. Ben sofi değilim fakat onların bu düsturu bizim meslekte fena fil ihvan suretinde güzel bir düsturdur. Kardeşler arasında buna tefani denilir. Yani birbirinde fani olmaktır. Yani kendi hissiyatı nefs nefsaniyesini unutup kardeşlerinin meziyat ve hissiyatıyla fikren yaşamaktır. Zaten mesleğimizin esası uhuvvettir. Peder ile evlat, şeyh ile mürit mabeynindeki vasıta değildir.'' Belki hakiki kardeşlik vasıtalarıdır. Olsa olsa bir üstadlık ortaya girer. Mesleğimiz haliliği olduğu için meşrebimiz hıllettir. Hıllet ise en yakın dost ve en fedakar arkadaş ve en güzel takdir edici yoldaş ve en civanmert kardeş olmak iktiza eder. Bu hılletin üsül esası samimi ihlastır. Samimi ihlası kıran adam bu hılletin gayet yüksek kulesinin başından sokut eder. Gayet derin bir çukura düşmek ihtimali var. Ortada tutunacak yer bulamaz. Evet yol iki görünüyor. Caddiye Kübra'yı Kur'an'ı olan şu mesleğimizden şimdi ayrılanlar bize düşman olan dinsizlik kuvvetine bilmeyerek yardım etmek ihtimali var. İnşallah Risale-i Nur yoluyla Kur'an-ı Beyan'ın daire-i kutsiyesine girenler daima nura, ihlasa, imana kuvvet verecekler ve öyle çukurlara sukut etmeyeceklerdir. Ey hizmeti Kur'aniyede arkadaşlarım! ihlası kazanmanın ve muhafaza etmenin en müessir bir sebebi rabıta-i Evet, ihlası edilen ve riyaya ve dünyaya sevk eden, tuğli emel olduğu gibi riyadan nefret veren ve ihlası kazandıran rabıta-i Yani ölümünü düşünüp dünyanın fani olduğunu mülahaza edip nefsin desiselerinden kurtulmaktır. Evet, ehli tarikat ve ehli hakikat, Kur'an-ı Hakim'in küllü nefsin zâ mevt, inneke meyyetü ve innahum meyyetun gibi ayetlerinden aldığı dersle rabıta-i mevti esas tutmuşlar. Tuğli emelin menşei olan tevehüm ebediyeti o rabıta ile izale etmişler. Onlar farazi ve hayali bir surette kendilerini ölmüş tasavvur ve tahayyül edip ve yıkanıyor, kabre konuyor farz edip düşüne düşüne nefsi emmare o tahayyül ve tasavvurdan mütesir olup uzun emellerinden bir derece vazgeçer. Bu rabıtanın fevaidi pek çoktur. Hadiste ekfiru zikra hadimin lezzat ev kemakal yani lezzetleri tarif edip acılaştıran ölümü çok zikrediniz diye bu rabıtayı ders veriyor. Fakat mesleğimiz tarikat olmadığı, belki hakikat olduğu için bu rabıtayı ehli tarikat gibi farazi ve hayali suretinde yapmaya mecbur değiliz. Hem mesleki hakikate uygun gelmiyor, belki akıbeti düşünmek suretinde müstakbeli zamanı hazıra getirmek değil, belki hakikat noktasında zamanı hazırdan istikbale fikren gitmek, nazaran bakmaktır. Evet hiç hayale faraza lüzum kalmadan bu kısa ömür ağacının başındaki tek meyvesi olan kendi cenazesine bakabilir. Onunla yalnız kendi şahsının mevtini gördüğü gibi bir parça öbür tarafa gitse asrının ölümünü de görür. Daha bir parça öbür tarafa gitse dünyanın ölümünü de müşahede eder, ihlası etenme yol açar. İkinci sebep, imanı ı tahkikinin kuvvetiyle ve marifet-i netice veren alttaki tefekkür-i imaniden gelen lemaat ile bir nevi huzur kazanıp halik Rahim'in hazır nazır olduğunu düşünüp ondan başkasının teveccühünü aramayarak huzurunda başkalığına bakmak, medet aramak, o huzurun edebine muhalif olduğunu düşünmekle o riyadan kurtulup illası kazanır. Her neyse bunda çok derecat, meratip var. Herkes kendi hissesine göre ne kadar istifade edebilse o kadar kardır. Risale-i Nur'da riyadan kurtaracak, ihlası kazandıracak çok hakayık zikredildiğinden ona havale edip burada kısa kesiyoruz. İhlası kıran ve riyaya sevk eden pek çok esbabdan iki üçünü muhtasaran beyan edeceğiz. Birincisi, menfaat maddiye cihetinden gelen rekabet yavaş yavaş ihlası kırar, hem netice hizmeti de zedeler, hem o maddi menfaati de kaçırır. Evet, hakikat ve ahiret için çalışanlara karşı bu millet bir hürmet ve bir muavenet fikrini daima beslemiş ve bil fiil onların hakikati ihlaslarına ve sadıkane olan hizmetlerine bir cihette iştirak etmek, iştirak etmek niyetiyle onların hacat maddiyelerinin tedarikiyle meşgul olup vakitlerini zayi etmemek için sadaka ve hediye gibi maddi menfaatlerle yardım edip hürmet etmişler. Fakat bu muavenet ve menfaat istenilmez belki verilir. Hem kalben arzu edip muntazır kalmakla lisanı hal ile dahi istenilmez. Belki ummadığı bir halde verilir. Yoksa ihlasız edilenir. Hem velateş teşterü bi ayeti melen galile ayetinin nehine yanaşır, ameli kısmen yanar. İşte bu maddi menfaati arzu edip muntazır kalmak, sonra nefs enbari hodjamık cihetiyle o menfaati başkasına kaptırmamak için hakiki bir kardeşine ve o hususi hizmette arkadaşına karşı bir rekabet damarı uyandırır. İklassız edilenir, hizmette kutsiyeti kaybeder, ehli hakikat nazarında sakil bir vaziyet alır ve maddi menfaati de kaybeder. Her neyse, bu hamur çok su götürür, kısa kesip. Yalnız hakiki kardeşlerimin içinde sırrı ihlası ve samimi ittifakı kuvvetleştirecek iki misal söyleyeceğim. Birinci misal ehli dünya büyük bir servet ve şiddetli bir kuvvet elde etmek için hatta bir kısım ehli siyaset ve hayatı ictimaiy-i beşeriyenin mühim am amilleri ve komiteleri iştiraki enval düsturunu kendilerine rehber etmişler. Bütün sui istimalet ve zararlarıyla beraber harika bir kuvvet, bir menfaat elde ediyorlar. Halbuki iştirak envalin çok zararlarıyla beraber iştirakla mahiyeti değişmez. Her birisi umuma gerçi bir cihette ve nezarette malik hükmündedir fakat istifade edemez her ne ise. Bu iştirak enval düsturu amal uhreviyeyi uhreviyeye girse zararsız azim menfaate medardır. Çünkü bütün enval o iştirak eden her bir ferdin eline tamamen geçmesinin sırrını taşıyor. Çünkü nasıl ki 4-5 adamdan iştirak niyetiyle biri gaz yağı, biri fitil, biri lamba, biri şişe, biri kibrit getirip lambayı yaktılar. Her biri tam bir lambaya malik oluyor. O iştirak edenlerin her birinin bir duvarda büyük bir aynısı varsa, her birinin noksansız parçalanmadan birer lamba oda ile beraber aynısına girer. Aynen öyle de, Enval-i Ukrabiyye'de sırrı ihlas ile iştirak, ve sırr-ı uhuvvet ile tesanut ve sırr-ı ittihat ile teşrikül mesai o iştiraki amalden hasıl olan umum yekun ve umum nur her birinin defteri amaline bi tamamiha gireceği ehli hakikat mabeyninde meşhud ve vakidir ve müsat rahmet ve keremi, il kerem-i ilahinin müktezasıdır. İşte ey kardeşlerim sizler inşallah menfaat-ı maddiye rekabete sevk etmeyecek. Sizleri inşallah menfaati maddiye rekabete sevk etmeyecek. Fakat menfaati uhreviye noktasında bir kısım ehli tarikat aldanlıkları gibi sizin de aldanmanız mümkündür. Fakat şahsi cüz'i bir sevap nerede? Mezkur misal hükmündeki iştiraki amel noktasında tezahür eden sevap ve, ruh, sevap ve nur nerede? İkinci misal, ehli sanat, netice sanatı ziyade kazanmak için iştiraki sanat cihetinde mühim bir servet elde ediyorlar. Hatta dikiş iğneleri yapan 10 adam ayrı ayrı yapmaya çalışmışlar. O ferdi çalışmanın her günde yalnız üç iğne o ferdi sanatın meyvesi olmuş. Sonra teşrikül mesai düsturuyla 10 adam birleşmişler. Biri demir getirip, biri ocak yandırıp, biri delik açar, biri ocağa sokar, biri ucunu sevriltir ve hakeza her birisi iğne yapmak sanatında yalnız cüz'i bir işle meşgul olup, iştigal ettiği hizmet basit olduğundan vakit, vakit zayi olmayıp, o hizmette meleke kazanarak gayet suratle işini görmüş. Sonra o teşrik-i mesai ve taksim-i amal düsturuyla olan sanatın semeresini taksim etmişler. Her, biri her birisine bir günde üç iğneye bedel, 300 iğne düştüğünü görmüşler. Bu hadise ehli dünyanın sanatkarları arasında onları teşrik-i mesaiye sevk etmek için dillerinde destan olmuştur. İşte ey kardeşlerim, madem umur-u umur dünyeviyede kesif maddelerde böyle ittihat, ittifak ile neticeler böyle azim kün faydalar verir. Acaba uhrevi ve nurani ve tecezzi ve inkısama muhtaç olmayarak ve fazlı ilahi ile her birisinin aynesine umum nur inikas etmek ve her biri umum kazandığı misli sevaba, misli sevaba malik olmak ne kadar büyük bir kar olduğunu kıyas edebilirsiniz. Bu azim kar rekabetle ve ihlassızlık ile kaçırılmaz. İhlası kıran ikinci mani, hubbucahtan gelen şöhret şöhretperestlik saikasıyla ve şan ve şeref perdesi altında teveccüh-i kazanmak, nazar dikkati kendine celp etmekle enaniyeti okşamak ve nefse emmareye bir makam vermektir ki, en mühim bir manaz ruhi olduğu gibi şirki hafi tabir edilen riyakarlığa, hotfuruşluğa kapı açar, ihlasız edeler. Ey kardeşlerim, Kur'an-ı Hakim'in hizmetindeki mesleğimiz hakikat ve uhuvvet olduğu, ve o sırrı şahsiyetini kardeşler içinde fani edip haşiye evet bahtiyar odur ki Kevseri Kur'ani'den süzülen tatlı büyük bir havuzu kazanmak için bir buz parçası evindeki şahsiyetini ve enaniyetini o havuz içine atıp eritendir. Onların nefislerini kendi nefsine tercih etmek olduğundan mabeynimizde bu nevi hubbu gelen rekabet tesir etmemek gerektir. Çünkü mesleğimize bütün bütün münafidir.'' Madem kardeşlerin şerefi, madem kardeşlerin şerefi umumiyetle her ferde ait olabilir, o büyük şerefi maneviyi, şahsi, hotfürüşhane, rekabetkarane, cüz'i bir şerefe ve şöhrete feda etmek, Risale-i Nur şakirtlerinden yüz derece uzak olduğu ümidindeyim. Evet, Risale-i Nur şakirtlerinin kalbi, aklı, ruhu, böyle aşağı, zararlı, süfli şeylere tenezül etmez. Fakat herkeste nefsi emmare bulunur bazı da hissiyat nefsiye damarlara ilişir. Bir derece hükmünü kalp, akıl ve ruhun ramını alarak icra eder. Sizlerin kalp ve ruh ve aklınızı ittiham etmem. Risale-i Nur'un verdiği tesire binaen itimat ediyorum. Fakat nefis ve heva ve his ve vehim bazen aldatıyorlar. Onun için bazen şiddetli ikaz olunuyorsunuz. Bu şiddet nefis ve heva ve his ve vehme bakıyor, ihtiyatlı davranınız.'' Evet eğer mesleğimiz şeyhlik olsa idi makam bir olurdu veyahut mahdut makamlar bulunurdu. O makama müteaddit istidatlar namzet olurdu. Gıbdakar bir hodgamlık olabilirdi. Fakat mesleğimiz uhubettir. Kardeş kardeşe peder olamaz. Mürşid vaziyetini takınamaz. Uhubetteki makam geniştir. Gıbdakar hani müzahameye olamaz. Olsa olsa kardeş kardeşi muavin ve zahir olur. Hizmetini tekmil eder.'' pederane, mürşidane mesleklerdeki gıptakârane hırs-ı sevap ve ulu ve himmet cihetiyle çok zararlı ve hatarlı, ve hatarlı neticeler vücuda geldiğine delil, ehli tarikatın o kadar mühim ve azim kemalatları ve menfaatleri içindeki ihtilafatın ve rekabetin verdiği vahim neticelerdir ki, onların o azim, kutsi kuvvetleri bid'a rüzgarlarına karşı dayanamıyor. Üçüncü mani, korku ve tamadır. Bu mani diğer bir kısım manilerle beraber